Sesim bağlandı mı? Yeşil bir tane işaret gidip geliyor mu? Akşam yürüyüşü kombinim. Balaklavam, yün şalım, kazak, içlik ve polar eşofman. Ayağımda değişik bir çorap. Ne olduğunu bilmiyorum, materyal. Koyuna benziyor. Um, ve yün kaban. Yürüyüşe hazırım. Sıcak çikolata yaptık. Gel, gel sıcak çikolatamızı göster. Sıcak çikolatamıza bakın. Ve gelince çikolatalı ekmek yapmak için mayamı besleyeceğim. iki bin yirmi altıya gireceğiz. iki saat falan kaldı. Oktay çok güzel çıkıyor ışıkta. Şimdi King's College'ın karşısına park edeceğiz. Sonra başlayacağız yürümeye. Etraftaki İngilizleri falan belki görürüz. Kutlamak isteyen Christmas. Günlük rutinimiz artık bir parçası olan akşam yürüyüşlerimizi. Uuu, sıcak çikolatam. Şimdi halihazırda İngilizler çok sesli bir millet, tamam mı? Ve içiyorlar, daha da sesli oluyorlar ya. Bugün göreceğiz şimdi. Yılbaşı gecesi dışarı çıktık. Müslüman bir çift olarak. Bu ne kadar kalacak belki bilmiyoruz. Ve buraya geldiğimizde iki gün mesela çok çok bomboştu ya. Şimdi Cambridge'de normalde şey bir yer bile yok. Pub yok, bir şey yok doğru düzgün, çok az ya.
Evet.
Bu bizim için bir deneyim şu an. Bilmediğimiz bir şey öğreniyoruz. Sen buradasın epeyce mesela. Ben yılbaşında buradaydım ama dışarı çıkmamıştım.
Doğru.
Buradaki yılbaşında ben ders çalışıyordum. <laughs> Ağlayarak.
Ben de
Gerçekten ağlayarak ders çalışıyordum. Çıkaramayacağım sanıyordum. Pizza yapıyordum, yiyemiyordum hazır Sainsbury pizzasını. Gerçekten, Evet.
Gerçekten.
Pişirip kaba koyduğumu biliyorum Oktay. Şimdi ben bir tane Atomic Flavor söyledim. Adam sonra dedi ki yalnız o çok acı. Dedim ki that's okay. Neyse, I am the danger, tamam mı? Hiçbir acı beni korkutamaz. Ben Hot Ones'a çıkmak istiyorum. Hot Ones'a. Ne yapıyorsun şu an? İyice giriyorsun dedi.
Bir şey söyleyeceğim.
Sonra Oktay dedim ki Oktay sen de yer misin? Dedi ki bana koklarım. Neyse, bir tanesini ona yedirmeyi planlıyorum. Arkada soğuk teller döküyor. Evet, şimdi bu lemon pepper'lı tenders. Spicy Korean. Şu da Atomic. Atomic'te biber parçacıkları var. Bu arada çok sıcak şu an. Sıcak beni korkutuyor. Yeah, it smells hot. It's hot.
Ya acı oranı çok güzel. Sadece lezzet olarak mesela mango habanero bir şey var. Onun bizde acı sosu var Oktay. Ben onu yiyorum ve lezzetli. Mesela bu lezzet vermiyor. Acı veriyor. Ama acısı güzel. Oktay yedi ve Oktay iptal. Oktay bizimle değil. Kaybettik Oktay'ı. <laughs> Diyor ki ben bunların tadını nasıl alacağım şimdi? Acı sıcak çikolata işte üzerine. Video bitti burada. Eve yeni geldik. I can't think. Şimdi yarın chocolate chip'le ekşi maya ekmek yapacağız. Bu yüzden bu geceden starterımızı yapmamız gerekiyor. Buzdolabına koyduğum starterımı ben sabahtan çıkarmıştım. Şu an daha çökmeye çok yeni başlamış. Yani bir beş dakika önce belki çökmeye başlamıştır. Ben beş yüz gramlık un yerine iki yüz yirmi beş gramlık undan yapacağım. Bunun starterını akşama hazırlayacağım. Yarın sabah da unu birleştireceğim. Gerekli malzemelerimiz şeker, ekmek unu, starter ve su ve tartı. yirmi beş mililitre gramdan yapacağım. yirmi beş gram su. Modumu değiştireyim bir grama. Çok çok olmasın. Oh no. yirmi iki oldu, sıkıntı yok. yedi buçuk gram da starter. Of, acayip sağlıklı şu an ya. Ben niye hala böyle duruyorum? yedi buçuk gram sugar. yirmi beş gram da un. Okay. Şimdi bunu sabaha kadar kapatacağım. Bir tane işaret çizgisi koyacağım buraya, bir lastik geçireceğim. Sabah da karıştıracağız. Herkese günaydın. Yeni yılın ilk günündeyiz. Bugün Cambridge'de kalırız diye tahmin ediyorum. Dün akşam merkeze inmiştik. Bugün de yine bir merkeze inip nabız yoklama. Cambridge yeni yılın ilk gününde neler yaşıyor görürüz. Ufak bir yürüyüşümüzü yaparız. O zamana kadar daha önce yaptığım ekmek vardı. Bunu pişireceğiz. Yanına da güzel bir menemen, Türk çayı, peynir, zeytin kahvaltısı yaparız ve ders çalışırız.
Fırın bir yarım saat ısınacak. Daha sonra bunu pişireceğim. Bu da yaklaşık bir saati bulur. Bir yarım saatte ısısını verir derken iki saati buluyor ekmek pişirmek. Dün çikolatalı ekmek için mayamı yapmıştım. Mayam tam olarak istediğim kadar kabarmamış. Muhtemelen daha kabaracak yolu var. Çok az kabarmış. Yarısı yani kendisi kadar bile artmamış henüz. Bakacağım. Eğer biraz daha kabarmaya devam ederse kahvaltı sonuna kadar bırakırım. Daha sonra ben bunu ekmeğe çeviririm. Çünkü çıkmadan en azından katlamalarını halletmem gerekiyor. Ah, gorgeous. Evet, bugün önemli bir gün. Çünkü chocolate chip ekmek yapacağız. Şimdi kase, tartı. Bu yarım ölçüydü değil mi? Aynen. yüz elli beş gram su. on iki buçuk gram brown sugar. on iki buçuk gram.
Beş kere karıştırdım.
Ne? Ay, it's too much. Sonra ah, vanilla paste. Bunun için heyecanlıyım hatta.
Yiyebiliyor muyuz?
Şimdi iki buçuk gram. Kanki hadi. Tartıda görünmüyor Oktay. Ay kendine gel. Yarım tea, teaspoon. Bir şey söyleyeceğim. T S P teaspoon mu tablespoon nasıl yazılıyordu? Tablespoon'da T B oluyor. O zaman espresso yarım teaspoon. Yarım teaspoon Oktay. Yarım teaspoon bu kadar. Ay çektiğime değmez. Ay ince de çekmeyi unuttum Oktay. Neyse önemli değil ya. Zaten çok az katacağım şöyle. Böyle çok az bir koku falan. Water, sweet levain dökmedim. Brown sugar döktüm. Vanilla, espresso, bread falan tamam şunu dökeceğim. Ama beş gram sos atayım önce.
The salt, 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 salt. All the sweet away. Bakın ne kadar kabardı, gördünüz mü sabahtan beri? Bak bak o kadar şuna bak. Ne kadar sağlıklı. Bırakmıyor kendini, görüyor musun?
Onun içinde mi var?
Ama ne kadar bak, görüyor musun? Bağına bak. Çok güzel. yirmi sekiz gram maya var. iki yüz yirmi beş gram bra-, bread flour. yirmi beş gram whole wheat. Şimdi bunu güzelce karıştıracağız. Ondan sonra yarım saat, bir saat artık neyse bir dinlendireceğim. Sonra stretch and fold yapacağım. İki set stretch and fold yapacağız sadece. Belki üçüncüye uzayabilir. Ekmek yani hamurun güçlenmesine bağlı olarak. Ee, daha sonra şeklini vereceğiz ufak ama son şekli olmayacak. Mayalanma şeklini vermemiz gerekiyor bunda. Öyle diyor. Akşam son şeklini yapacağız. Yarın da pişireceğiz. Evet, hazırlandık ve Oktay'cımla Cambridge merkeze gidiyoruz. Oktay yokken ben dışarı çıkmaktan çok üşeniyorum. O yüzden Oktay yokken merkeze gitmek bana çok zor geliyor. O sebeple ben dışarı çıkmak istemiyorum <laughs> çok fazla. Bu yüzden dedim ki Oktay sen buradayken yani bir kafeye gidelim. Orada sen dersini çalış. Ben de işte edit yapmaya devam edeyim. Kitap okuyalım falan filan bir şeyler. Böyle merkeze gidiyoruz yani şu an. Bu arada mesela Lidl'a falan uğramayı düşünüyorduk ve Lidl bugün kapalıymış yeni yıl olduğu için. Ya excuse me ya.
Yollar göstersen ne kadar boş.
Dün akşam daha kalabalıktı <laughs> gerçekten buralar ya.
bir Ocak iki bin yirmi altı.
Yavaş bir güzel oluyor. Güzel bir gün oluyor. Böyle yavaş. Mesela öğlen yaptık kahvaltımızı ya. E geç uyanmamız için değildi. Ekmek, ekmek öyle oldu. Ekmek yavaş olduğu için. Çok güzel ekmek yapıyorum maşallah. Allah nazarlardan saklasın ama Tesco'ya bile satmam yani.
Tesco'ya
Tesco.
Tavşanlar.
Oh my, oh my, oh my, oh my, oh my. I know. You see?
Oh God, yes, we might do. I don't like those.
Bir dakika dursana burada.
<laughs> Tamam. Başı ha.
Evet, konuşabilirsiniz sıkıntı değil.
Videoyu çekeceksin, onunla çıkamadım başörtümü. Oha, çok güzel mi? Koklayabilir miyim? Vanilya kokusu geliyor mu?
Şimdi e, sabahki yaptığım ekmeğe devam edeceğim. Ekmek yeterince mayalandığını düşünüyorum. Üzerine seksen beş gram kadar chocolate chip ekleyeceğim. Katlayacağız. Sonra biraz daha fermente olacak oda sıcaklığında. Daha sonra şeklini verip buzdolabına. Okey, bunu şimdi güzelce bir çekiştirelim. Böyle yapsam gelecek mi? Çevir dedi. Vallahi ben çeviremeyeceğim bunu. Yuvarlayacağız. Okey. Birleştireyim. Oh, don't.
And when I think of that for so long, naturally, I think of you. I would like to use your phone. She's too stubborn to admit it, so no, I'm poking him. You miss her? No problem.
Ben dayanamadım ve ekmeği kestim. Ben normalde çok çikolatalı şeyleri sevmem. Bunu yaparken de bir tedirgindim. Ama şu ana kadar yaptığım en iyi kabaran ekmeklerden bir tanesi oldu. Çok güzel oldu. Dağılımı falan muhteşem ve yumuşacık. Sesi de gayet güzel. Kestiğim için tabii biraz yumuşamış ama o kadar zevkli ki yemesi. Çikolatası gayet yerinde bence. Hatta bana göre bir tık bile az olabilirdi. Şeker oranı da çok güzel. Sadece bence biraz daha vanilya paste katılabilirdi. Çok az kahve katmıştım. Kahve kokusu tam almıyorum. Belki biraz daha katılabilir. Yani bir ta-, bir, bir çay kaşığı İngilizlerde bizim Türklerin tatlı kaşığı oranında oluyor. O yüzden bir, muhtemelen biraz az geldi. Bayağı beğendim. Oktay buna bayılacak. Tam onluk bir şey olmuş. Şimdi aslında burada hava çok soğuk, hissedilen eksi beş derece. Ama evde durmak istemiyorum. Evde durdukça eski düzenime de dönemiyorum. Ne kitap okumak istiyorum ne ders çalışmak istiyorum. Bunları da yapabilecek en iyi yer bence bir kafeye gidip oturup işleri yapmak. Tekrar adapte olmaya çalışmanın iyi geleceğini düşünüyorum. Biraz orada ben kendim takılacağım, ders çalışacağım. İlk videomun editini yapıyorum şu anda. Göreceğiz nasıl olacak. Öyle. Güzel bir kafe bulmaya çalışacağım şimdi gidip. Şimdi Bennett'e geldim. Ve çok sakin. Sadece ben varım şu anda. Bir latte söyledim. Latte art yapmaya çalışıldı sanki ama başarılı olduklarını düşünmüyorum.
Evet, şimdi eve geldim. Oktay ekmeği yedi ve bayağı beğendi. Çünkü çok güzel olmuş. Tam onun, tam onun ağız tadına uygun bir lezzet. Biliyordum. Şimdi akşam yemeğini pişireceğiz. Etli nohut ve bulgur pilavı yapacağım. Zaten planda o vardı ama canım onu da istiyor. Ee, evet, bence bu videoyu burada kapatabilirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben editlemeyi, edit yapmayı sevmeye başladım. En azından yeni bir dünyaya giriyor gibi hissediyorum. Yeni bir dünyaya dahil oluyor gibi hissediyorum. Öğrenmesi bence zor. Evet, bir emek istiyor. Bir güç istiyor. Ciddi bir zaman ayırmak istiyor. Şu an hayatımın bu noktasında bence tam bunu yapmam gereken vakte geldim. Yani bunu bundan sonra yapabileceğimi, tekrar öğrenmek için bir vakit ayırabileceğimi düşünmüyorum. O yüzden umarım <laughs> güzel bir iş ortaya çıkıyordur ve daha da güzeller ortaya çıkar. Ve siz de severek, beğenerek izliyorsunuzdur. Bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.